Şu anda çekime başladım.
Tavana bak vurmayı unutma abi.
Yok, bakacağım hepsine. Buranın genişliği elli santim. Yüksekliği de elli santim. Tavandaki oymaları göstereceğim. Bir yuvarlak oyma var. Bir kare.
Karenin içinde bir daha oynuyor.
Karede bir oluk var. Burada şöyle bir tane mermer var. İki kayıtlı. Bir tarafı komple düz. İç tarafları paflı. Blok halinde taş. Sürünerek geri geri çıkıyorum.
Abi duvarlarda orada işaretleri var bak.
Bir saniye. İki tane oyma var burada yuvarlak. Bir tane Küçük kare oyma var. Bir tane hemen karşısında var. Bir oyma burada var.
Duvarda.
Tavanda, blokta genişliği beş santim, boyu yüz otuz santim civarı bir kanal var.
Kanaldan sonra kitabe var.
Kanaldan sonra tavanda
Yat abi yat.
bir kitabe var. Yatarak çekeceğim. Bu tavandaki kitabe. Kanalı görüyorsunuz, kitabeye geliyor. Ve geri geri çıkıyorum.
Geri geri çıkamadık. Mecburen böyle çıkacağız. Abi çek kabloyu. Çek abi. Çek çek çek. Kabloyu çekebilirsin. Bir dakika. Bir saniye ben bir çıkayım. Tekrar burayı gerisini çekeceğim. Burada blok taş olduğundan Allah.
Lambayı patlatacağım.
Aynen. Yok hayır, kablosu çıktı. Kablonun. Şimdi geldiğim yerin tekrar geriden çekiyorum. Deminki çıktığım yer. Takıldığım yerde bu dar olan bir yer. Burada tavanda bir tane blok taş var. Kanallı. Yan kanallı. Ve hemen yanı başında bir tane mermer var. Altı düz, kenarı ovalli, yuvarlak bir şekilde. Şöyle uzaktan çekersem daha rahat görürsünüz. Bu yuvarlak bir mermer. Deminki geçtiğim yer burasıydı. Aman.
Nereye göster?
Bir dakika abi. Şimdilik tavanımızda olan, ışığımız söndü. Tavanımızda olan, Allah. Abi öbür sendeki ampulü alayım. Bu oynama yapıyor. Dur abi. Şunu ha, bunu alayım. Tavanımızda olan böyle güzel bir figürlü bir mermerimiz var. Çekiyorum. Bu tavanda Görebiliyorsanız şöyle göstereyim. Bu tavanda ve üzüm salkımı olarak yan tarafına bir resim daha var. Bu şu anda girdiğimiz tünelin tavanında. Alt tarafında görüyorsunuz bir, iki, üç oluklu. Buranın büyüklüğü yetmiş beş santime, metremiz olmadığından yetmiş beş santim civarı. Tekrar çekiyorum bunu. Şöyle görün. Bunun altında mermer olduğundan dolayı tam alttan çekim yapamıyoruz. Şu anda bir mermerin üstüne binik durumda bu. Altında mermer var, onu da göstereceğim. Şu gördüğünüz beyaz bir mermer var. Onun üstüne koyulu küçük bir parçada mermer var altında. Burası yan duvarları. Burası böyle bir yer. Ve devam ediyor.
Burada bir beyaz mermer var. Ve iç tarafa doğru şurada tavanda girilmez buraya. Buranın genişliği on beş santim, yüksekliği otuz santim civarı. Tavanda mermerler var, görüyorsunuz. Buradan tekrar bir tane daha.